Evet başkanım.
Töreniyle sizlerle birlikteyiz. Sakarya'mızı ulusal ve uluslararası spor arenasında temsil eden ve 2022 yılında bu başarıyı tekrar taçlandırmak için 54 Otomobil Spor Kulübü olarak
2021 sezonunda ana sponsorumuz olan Sakarya Büyükşehir Belediyesi ile birlikte yapmış olduğumuz organizasyon Türkiye'de en başarılı organizasyon seçildi ve geçtiğimiz aylarda bunun ödülünü aldık. 2022 sezonunda bu başarımızı taçlandırmak için tekrar bir organizasyona kalkıştık. Yine başkanımızın çok büyük ve destekleriyle inşallah bu yılda yolumuza tam gaz devam edeceğiz. Bunun yanı sıra Sporada spor kompleksimiz hızlı bir şekilde ilerliyor. İnşallah ilerleyen zamanlarda çok daha farklı organizasyonlarla karşınıza çıkacağız. 9-10-11 Eylül tarihlerinde düzenleyecek olduğumuz Petlas Türkiye Offroad Şampiyonası'nın 5. ayak yarışı iki etaptan oluşuyor. Birinci etapımız Poyrazlar'da orman içerisinde, orman etabı dediğimiz bir etap. 9'unda ve 10'unda gerçekleştirecek. 11'inde de seyirci etabımız Sporada Spor Kompleksi tesislerimizde düzenleyecek olduğumuz gösteri etabıyla tamamlanıp pazar günü saat 18.00'da inşallah sizlerle birlikte ödül töreni gerçekleştirmeyi düşünüyoruz.
Offroad yarışları da geçmişten bugüne Sakarya'nın organizasyonlara ev sahipliği yaptığı, yabancısı olmadığı, benim yabancısı oldum ama Sakarya'nın yabancısı olmadığı bir organizasyon. Bu organizasyonun yapılması, ilimizde yapılması önemli. İlimiz prestiji açısından spor kültürü, spor şehri Sakarya kimliğine yakışan bir organizasyon. Ancak bu organizasyonun bir diğer güzelliği de bu organizasyona yine en fazla katılımcı veren Sakarya ili ve yine bu organizasyonda en iyi dereceleri elde eden il de yine Sakarya bildiğim kadarıyla. Kulüp başkanımızdan ve değerli heyetiyle daha önce yapmış olduğumuz toplantıda edindiğim izlenim ve aldığım bilgiler bu doğrultudaydı. Bundan dolayı ben başta kulüp başkanımız ve onun değerli ekibine de teşekkür ediyorum.
Pistten geliyorum.
Yoğun bir çalışma var. İnşallah hafta sona yetişecek. Offroad hemen hemen yetişmek üzere. Şu anda bir takım o rampalar yapılıyor. İnşallah tesisler konusunda da biz bir ay içinde dairemiz gerekli çalışmaları sonlandırmak üzere, teknik çalışmaları bitmek üzere bir ay içinde inşallah ihaleye çıkıp oranın resmi tamamen kalıcı tesislerini yapmak üzere gerekli işlemleri başlatıyoruz.